Genellikle değersiz hisseden insanlar onlara değer verildiğinde değer verilen yerde uzun süre kalamazlar, biliyor musun? Ya ben şimdi kendimi yetersiz, değersiz hissediyorum ve sen bana şimdi çok değerli davranıyorsun. Bana hediyeler alıyorsun, benimle ilgileniyorsun. Ne oluyor biliyor musun? Kişi diyor ki bilinçaltı, bu da değersiz. Yani değerli biri olsa benim gibi değersiz niye sevsin diyor. Başlıyor bu sefer onu değersizleştirmeye. Senin ne başarın var ki? Herkes bunu yapıyor. Sen tamam bir zaman güzeldin ama artık seni güzel bulmuyorum, bak iki kilo aldın. Başlıyor seni bozmaya. Değersizliğini kanıksamış bir insana sen bir değerli davranış ya da değerli bir atmosfer sunduğunda orada maraz ortaya çıkıyor. Bir enerji boşalımı oluyor. O kişi başlıyor kendi içindeki çatışmayı dışarı doğru yansıtıyor. O yüzden ben onun için şunu yaptım, ben ona bunu verdim diye oturur dizlerimizi ağladığımız ama ayrıldığımız kişiler kendi değersizlik atıflarıyla aslında ilişkiden çıkarlar. Ve buna katlanabilmek için de ilişkiden çıktıktan sonra ayrıldıkları kişiyi değersizleştirecek cümleler kurarlar çevrelerine.